Cengiz Han'dan önce Bozkır'ın kayıp krallıkları. Tarih çoğu zaman en güçlülerin hikayesi olarak yazılır. Fakat Bozkır'ın gerçek tarihi, bugün adını bile unuttuğumuz onlarca kadim krallığın ve yüzlerce boyun iç içe geçtiği, yükseldiği, düştüğü geniş bir uygarlıklar zinciridir. Bu videoda Cengiz Han'dan önce Bozkır'da hüküm sürmüş, kimi zaman Çin kaynaklarında, kimi zaman Orhun bölgesinde, kimi zaman da Grek tarihçilerin notlarında iz bırakan kayıp krallıkları, tarihsel belgelerle birlikte yeniden canlandırıyoruz. Ben Timur Huseyn. Bozkır tarihinin karanlık başlangıcı. Bozkır tarihinin ilk yazılı izleri, M birinci bin yılın başlarında Çin'in Şiji ve Hanshu kayıtlarında görünür. Fakat bu kayıtlar, Çin sınırlarına yaklaşan toplulukları anlatırken aslında dev bir bozkır uygarlığının parçalarını tarif ediyordu. Bozkır dünyasında devlet kavramı, yerleşik toplumların aksine tek bir şehir ya da sarayla sınırlı değildi. Burada hareket eden devletler, göç eden ordular ve çadırdan hüküm süren hanlıklar vardı. Bu devletler arkeolojik kazılarda bulunan kurganlar, mezar eşyaları, bronz eserler, Ordos bölgesi buluntuları ve Pazırık kurganları sayesinde bugün yeniden anlamlandırılabiliyor. İlk büyük güç Dingling, Yuzhan ve Proto-Türkler. Çin kaynaklarında M üçüncü yüzyıldan itibaren adı geçen Dinaling ve Yuzhan toplulukları, Türk etnogenezinin en erken halkaları arasında kabul edilir. Şiji, Hanshu ve Beishi gibi Çin kroniklerinde bu toplulukların atlı savaş kültürü, okçu birlikleri, gök tanrı inancı, bozkır siyaset sistemi ile diğer kavimlerden ayrıldığı belirtilir. Bu devletlerin en önemli özelliği, göçebe konfederasyon yapısını geliştirmiş olmalarıdır. Daha sonra Hunlara, Göktürklere ve Moğollara aktarılacak bu modelin en eski uygulayıcılarıdır. Sakalar, Bozkır'ın Gölge İmparatorluğu. Herodotos'un İskitler dediği, Pers kaynaklarının Saka olarak kaydettiği topluluklar, F sekiz üçüncü yüzyıllar arasında tüm Avrasya Bozkırı'nı etkisi altına alan bir süper güçtü. Arkeolojik bulgular bu gücü doğruluyor. Altay Pazırık kurganları, Issık Kurganı, Altın Elbiseli Adam, Tuva Arjan Kurganı, Kazakistan Saka altın eserleri, bu buluntular Sakaların hem elit bir savaşçı sınıfa hem de gelişmiş bir sanat anlayışına sahip olduğunu kanıtlıyor. Sakalar, devlet yapısı olarak Hanboy ordu sisteminin en erken örneklerini kurdular. Bu model, yüzyıllar sonra Göktürklerde ve Moğollarda zirveye ulaşacaktır. Hun İmparatorluğu öncesi kayıp Hun krallıkları. Cengiz Han'dan bin yıl önce Bozkır'ı yöneten en güçlü federasyon Hunlardı. Ancak Hun İmparatorluğu kurulmadan önce, Çin kaynaklarında adı geçen fakat bugün çoğu unutulmuş olan birçok Hun krallığı vardı. birinci Şenyun milattan önce bin iki yüzler. Zhou Hanedanı yıllıklarında adı geçen ve Hunların atası kabul edilen en eski Bozkır güçlerinden biridir. İkinci Rongdi krallıkları milattan önce yedinci yüzyıllar arasında Kuzey Çin'i tehdit eden bu topluluklar, Hun devlet sisteminin temelini oluşturan kabile birleşmelerini başlatmıştır. Üçüncü Beydi Konfederasyonu, milattan önce altı yüzlerde Bozkır'ın kuzey lordları olarak tanımlanırlar. Atlı savaş taktiklerini Çin'e öğreten ilk devletlerden biridir. Bu devletlerin tamamı, arkeolojik buluntular ve Çin tarihçileri Sima Qian ile Bangu'nun kayıtlarından bilinir. Bu krallıklar daha sonra Mete Han'ın, Maot'un, Büyük Hun İmparatorluğunu kuracağı temel yapıyı hazırladı. Wusunlar ve Yüehçiler, Büyük Bozkır göçünün başlayan ateşi, milattan önce iki yüz yılda Batı Türkistan'da ortaya çıkan Wusun Krallığı, Çin'e elçi gönderen, İpek yolu ticaretine hükmeden ve Hunlarla rekabet eden bölgesel bir güçtü. Hanshu kayıtlarına göre Wusun Devleti'nin düzenli ordusu, bağımsız bir han ailesi, ticaret kontrol mekanizması, at yetiştiriciliği üstünlüğü vardı. Aynı dönemde Yüehçi Krallığı, batıya göç ederek Kuşan İmparatorluğu'nun temelini atacak uygarlığı oluşturdu. Bu Cengiz Han'dan çok önce Bozkır kavimlerinin küresel tarih üzerindeki etkisinin ilk örneklerindendir. Rouran, Huan Huan Kağanlığı, Göktürklerin düşmanı Moğolların atası. Rouran Kağanlığı, M S üç yüz otuz beş yirmi beş, tarihsel olarak hem Göktürklerin yükselişini tetikleyen hem de Moğolların kültürel köklerini oluşturan kritik bir devlettir. Çin kaynakları Rouranları şöyle tanımlar. Kabileler Konfederasyonu'ndan imparatorluğa dönüşen, demircilikte ve atlı orduda üstün bir halk. Göktürkler beş yüz elli iki yılında Bumin Kağan önderliğinde Rouran Kağanlığı'nı yıkarak kendi devletlerini kurdular. Bu olay, Bozkır siyasi yapısında bir devrim olarak kabul edilir. Avarlar, Avrupa'ya giden Bozkır fırtınası. Rouranların batıya göç eden kısmı Avarlar olarak bilinir. Bizans kaynaklarında Abaroi, Çin kaynaklarında Rouran. Orta Asya'da Apar şeklinde geçen bu devlet, M S altıncı yüzyılda Avrupa'da büyük bir güç haline gelmiştir. Avarlar, Slav kabilelerini organize etti, Balkanları kontrol etti, Bizans'a diz çöktüren ilk Bozkır devletlerinden biri oldu. Bu da gösteriyor ki Cengiz Han'dan çok önce Bozkır halkları dünya siyasetini belirliyordu. Göktürklerin yolu, temelleri hazırlayan kayıp devletler, Cengiz Han'dan altı yüz yıl önce, Bozkır'ın tamamına damga vuracak Göktürk Kağanlığı, beş yüz elli iki kuruldu. Fakat Göktürk Devleti boşluktan çıkmadı. Yüzlerce yıl boyunca var olan küçük Bozkır krallıklarının mirasını devraldı. Rouran Devleti, Wusun Krallığı, Xiongnu Hun kalıntıları, Dingling boyları, Avar göçlerinin etkisi, Saka ve İskit askeri geleneği, Göktürkler, tüm bu mirası tek bir çatıda birleştiren ilk konfederasyon oldu. Orhun yazıtları bu siyasi fikrin en güçlü belgesidir. Cengiz Han'a gelen miras. Cengiz Han, bin Bozkır'da sıfırdan bir imparatorluk kurmadı. Tam tersine Bozkır devlet sisteminin iki bin beş yüz yıllık birikimini tek çatı altında toplayan kişiydi.
Cengiz Han'ın dayandığı temel unsurlar, Hun askeri disiplini, Göktürk diplomasi modeli, Roran kabile hiyerarşisi, Sakalardan gelen altın zırh ve hayvan üslubu kültürü, Avarlardan Avrupa'yı tanıma bilgisi, Vusun ve Yüehçi ticaret yolları hakimiyeti. Bu nedenle Cengiz Han, Bozkır devlet modelinin son büyük temsilcisidir. Ben Timur Huseyn, Cengiz Han'ı anlamak için ondan önceki binlerce yıllık göç, savaş, ticaret, klanlar, hanlıklar ve kaybolmuş krallıklar zincirini bilmek gerekir. Bozkır'ın gerçek tarihi, Hunlardan Sakalara, Roranlardan Vusunlara, Avarlardan Göktürklere uzanan kesintisiz bir medeniyet yoludur. Bugün bu krallıkların birçoğu unutulmuş olsa da, arkeolojik bulgular, yazılı kronikler ve destanlar Bozkır'ın aslında hiçbir zaman karanlık olmadığını, tam tersine kendi içinde büyük bir devlet geleneği taşıdığını gösterir. Bu videoda Bozkır'ın kayıp krallıklarına ışık tuttuk. Daha pek çok kapı hala aralanmayı bekliyor. Ben Timur Huseyn.